Klimayı açsana ya, çok sıcak oldu.
Ne çabuk uyandın sen ya.
Hiç bayılmadım ki. Yalnız sağlam vurdun ha, kafamı kırıyordun. Tebrikler.
Ulan deli misin sen? Niye numara yaptın o zaman?
Başka türlü çıkamayacaktım yalıdan. Şimdi sen beni götüreceksin polise. Nerede? Şu ileriden dönsene.
Polise falan gitmeyeceğiz Çetin.
Asiye oyun bitti. Şaka yapmıyorum. Hadi şu ileriden dön.
Ben de şaka yapmıyorum.
Bak. Hop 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 yavaş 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 kızım, öldüreceksin bizi ya.
Ben Asiye'yi öldürmüşüm oğlum. Selen'e mi kıyamayacağım? Ayrıca sensiz yaşayacağım ama senle mezara girmeyi yeğlerim.
<laughs> O kadar çok mu seviyorsun beni? He? Çok mu seviyor mu çetosunu bu? He? Öldürmem mi çetosunu? Gel bakayım. Oraya gel bakayım. Mua, mua. Eşek seni ya.
<laughs>
Ya. Ya, yavaş ya, yavaş yavaş.
Geri zekalı ya.
Yavaş ya. Ne yapıyorsun ya?
Öküze bak ya. Ay ben ne yaptım?
Ya öldürüyordun bizi ya. Of. Ya, ya Allah kahretsin. Çıkmıyor işte. Beğendin mi yaptığını?
Süper oldu bence. Hem buralarda böyle yakın bir karakol falan da bulamazsın. Daha ne olsun?
Yok arkadaş ya, bundan sonra hayatıma sokacağım insanları tımarhaneden seçeceğim. Yani bundan sonra bu da mı beni buldu demek yerine ben bunu itinayla buldum demek istiyorum.
Ha. E sen de duş musluğuna benziyorsun ona bakarsan. Ayarlarını yapamıyorum yani. Ya yakıyorsun ya da buz gibi soğutuyorsun kendinden.
Oh.
Ayrıca beni sevmek yürek ister. Tamam mı? Her erkeğin taşıyabileceği biri değilim ben.
Bizim nakliyatçı Bayram abi var, onu arayalım. Her türlü taşır seni yani.
İğrençsin.
<laughs> Biliyorum. Ya Asiye. Ya Asiye. Dursana kızım. Ya beklesene. Bak bekle bak. Ya tamam çok kötü espri yaptım biliyorum. Ya hay Allah'ım ya. Gel buraya gel gel. Beni önce nikah masasında bıraktın, şimdi de yolda. Bunun bedelini ödeyeceksin ama. Küstüm ya. Aşkım küsme ya. Ben öyle didişmeyi seviyorum seninle onun için. Vallahi. Küstün mü?
Üf, Çetin ya. Bana hava atacaksın diye kasma oğlum kendini. Ay bariz damarındaki kan bile bana hasta. Asiye diye akıyor.
Diyorsun.
<laughs> Diyorum. Seni sevmesem var ya yemin ediyorum böyle seni arabanın tamponuna bağlarım. Ondan sonra gezdiririm.
Gezdirsin başka?
<laughs> Ya yapma şöyle şey.
Hı? Sonra ne yaparsın?
Ama sen böyleyken şey yapamıyorum ben.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz aslında burada kaldık falan iyi oldu ya.
Ay hiç de iyi olmadı.
Bence iyi oldu. Bence sence de iyi oldu. Şu an evli olabilirdik bak.
Ya ben böyle hayal etmedim. Hayır.
Nasıl hayal etmiştin sen?
<laughs> Ya.
Ya balayında olabilirdik şu an. Ama değiliz çünkü böyle dağın başındayız yani çünkü. Ne işimiz var bizim burada ya?